Excel okulundan Müslüm Güzel. Excel'de hayatımıza yeni giren fakat farkında olmadığımız birçok fonksiyon var. Bu fonksiyonları tanıtıyor olacağım. on iki farklı fonksiyonu anlatıyor olacağım. Tabii ki Excel üç yüz altmış beş ile birlikte artık ofis programları daha hızlı bir şekilde güncelleniyor. Bu yeni güncellemelerle birlikte hayatımıza farkında olmadan aslında yeni fonksiyonlar da girebilir. Bizler şu anda ben bu çalışma için on iki ayrı fonksiyon belirledim. Bu fonksiyonlar bizlerin, e, Excel kullanırken aslında bugüne kadar beklediğimiz birçok soruna çözüm buluyor. Bunları bu videoda size tek tek tanıtıyor olacağım. Ardından da fonksiyonlar için ayrı ayrı videolar, örnekler üzerinde uygulamalı olarak anlatıyor olacağım. E, Excel iki bin on dokuz versiyonu çok bilinen bir versiyon değil. E, artık Excel üç yüz altmış beş olarak ya da Office üç yüz altmış beş olarak versiyonları biliyoruz. Arka planda güncellemeler olsa bile biz artık Office üç yüz altmış beş kullanıyoruz diye cümle kuracağız. Belki arka tarafta, e, Office iki bin yirmi bir çıkacak ama biz onu yine Office üç yüz altmış beş olarak tanımlıyor olacağız. E, Excel iki bin on altı kullananlar ya da Office iki bin on altı kullananlar da eğer uygulamalarını güncellemişlerse yine anlatacağım fonksiyonlara sahip olabilirler. Şimdi fonksiyonlarla ilgili çalışmaya bakalım. İlk fonksiyon unique fonksiyonu. Bir listedeki benzersiz isimleri, yani tekrar edenlerden ayıklanmış isimleri tekil olarak size ayrı bir yere listeleyecek ve bunu bir fonksiyon yardımıyla yapacak ve fonksiyon ya, e, aynı zamanda ilgili alana sonradan eklenen veriler için de çalışma imkanı sağlayacak. Her defasında klasik yöntemimiz şuydu: kopyala, yapıştır bir başka yere, veri menüsüne git, yinelenenleri kaldır komutuna tıkla ve oradaki tekrar eden, e, isimlerden tekil bir liste oluştur, benzersiz bir liste oluştur gibi bir çalışma yerine artık fonksiyon bunu bizim yerimize çok daha hızlı yapacak. Fonksiyon detaylarını videoda görüyor olacağız. Yine MAXIFS fonksiyonu, yani, e, e, if fonksiyonu ile birlikte daha çok, e, koşul yazabildiğimiz, e, bir fonksiyon kütüphanesi max içinde geldi. En büyük değer içinde geldi. Aynı şekilde minimum, e, değeri için, en küçük değer için de bu iki fonksiyon içinde daha fazla koşul yazarak çözüm üretebileceğiz.
If fonksiyonunu biliyoruz. Şimdi ifs fonksiyonu da geldi hayatımıza. Biraz önce gördüğümüz fonksiyonlar gibi burada da koşul sayısını arttırabilme imkanına sahip olacağız. Ee, yeni fonksiyonlar hayatımızı kolaylaştıracak demiştik. Bunlardan bir tanesi de switch fonksiyonu. İlk eşleşen değeri buluyor. Ardından da onun karşısına istediğimiz içeriği biz yazabiliriz ya da o eşleşme sonucunda ne yazılacağını yine bir tablodan, bir listeden de seçebileceğiz. Switch fonksiyonu ilk eşleşen olarak hayatımıza girdi. E, tabii ki e, biz burada sizlere fonksiyonların önce bireysel olarak kullanımını göstereceğiz. Ama fonksiyonlar aslında iç içe kullanıldıkları zaman daha etkili sonuçlar çıkartıyor. Benim genel yaklaşımım şudur. Önce bir fonksiyonu çalıştırabilmeliyim. Ardından da diğer fonksiyonlarla bir arada kullanabilme becerimi geliştirmeliyim diye bakarım. Ee, sizler de fonksiyonları çalıştırırken bu türden e, ilk çalıştırmada, ilk denemelerinizde en basit haliyle çalıştırabiliyor olmanız lazım. Sonra var olan fonksiyonlarını deneyerek oradaki e, yaklaşımınızı güçlendirmelisiniz. Ardından da tabii fonksiyonları iç içe kullanarak etkili sonuçlar almalısınız. Şimdi muhteşem bir fonksiyon, filtre fonksiyonu, filter fonksiyonu. Bir tabloda istediğiniz kritere göre içerikleri ayıklayıp farklı bir yerde bir tablo olarak listeleme şansı veriyor. Mükemmel bir özellik bence. Bunu ben e, Advanced Filter, ileri fil, e, fonks-, e, filtreleme fonksiyonuyla e, oluşturuyorduk. Ama bunu artık bir fonksiyon yardımıyla yazarak oluşturabileceğiz ki bu çok büyük kolaylık olarak karşımıza çıkıyor. Örnek videoyu sabırsızlıkla bekliyor olmanız gerekir. Yine överek e, devam edeceğim bir başka fonksiyon X lookup, çapraz ara fonksiyonu, düşey ara fonksiyonu. Excel'in en çok kullanılan yedi fonksiyonun ilki olarak listelendi düşey ara. Fakat düşey arayı bu kadar çok fazla kullanıyor olmamıza karşın birçok kuralı vardı. Özellikle başvuru tablomuzda eşleşen verimiz sol başta olmalıydı. E, bu ortak kullanılan tablolarda çok fazla soruna sebep oldu. X lookup artık eşleşen verinin tablonun e, neresinde, sağında, solunda, ortasında olmasına fark etmeden sola ve sağa doğru istediğiniz değeri arayıp bulma imkanı bizlere sağlayacak. E, görelim ve for, örnek dosya üzerinde çalışırken uygulama sonuçlarını da birlikte test ediyor olacağız.
Şimdi sıra geldi sort fonksiyonuna, sırala fonksiyonu. Bir listeniz var. O listedeki içeriği sıralayarak bir başka lokasyonda rahatlıkla raporlayabilir, kullanabilirsiniz. Listenize, bir başka veri kaynağınıza eklenen veriler sizin e, halihazırda rapor olarak sunduğunuz yerde daima sıralı olarak gelecektir. Tabii ki örneğin sıralı bir fonksiyona, e, so, fonksiyonun yanına e, sumif e topla kullandığımızda fonksiyon değerlerinden oluşan sıralamalar değiştiğinde e-topla da ona göre değişiklik yapacağı için e, raporumuz daima sıralı ve güncel bir şekilde karşımıza çıkacak. E, sıralamadan yazdırdığımız bazı raporlardan dolayı tekrar tekrar mesela e, raporu yazdırmak zorunda kalırız. Bu ve buna benzer birçok sorunu belki ortadan kaldıracak. Sort by e, bir ölçüte dayalı olarak sıralama konusunda bizlere yardımcı olacak. Sequence yani sıralı fonksiyonu ise bize sıra numarası üretecek. Yani biz klasik olarak şunu yapıyorduk. Bir yap yazıp altına iki yazıp seçip köşesinden aşağı çekiyorduk. Ya da formül yazarak sıra numarası üretmek mümkündü. Şimdi sıralı fonksiyonu ile birlikte e, istediğiniz değere göre örneğin birer birer artmasını da sağlayabilirsiniz. Onar onar artmasını da sağlayabilirsiniz. Başlangıç değeri, bitiş değeri ve aynı zamanda e, artış değerlerini belirlediğinizde size sıra numarası üretecektir. Tabii ki bunu bir fonksiyona bağlı olarak kullandığımızda da tablomuzun örneğin sol tarafında daima sıra numarası doğru bir şekilde yazılacak. Özellikle satır ekleme, satır silmelerde e, sıra numaraları bozulurdu. Tekrar güncellemek zorunda kal- kalırdık. E, formül yazsak bile formülü kopyalamak durumunda kalırdık. E, sıralı fonksiyonu bunu ortadan kaldıracaktır. Çünkü e, e, bir başka fonksiyon olan mesela e, eğer say fonksiyonuyla tablodaki verileri sayıp e, kaça kadar sıra numarası üreteceğini, bitiş değerini hesaplatma şansına sahip olacağız. Bence bu da hayatımızı kolaylaştıracak bir başka fonksiyon. E, rastgele dizi random array tablolara rastgele sayı üretme konusunda bize imkan sağlıyor. Rastgele arada diye bir fonksiyonumuz vardı. O sadece bir sütunda ya da satırda çalışıyordu. Random array fonksiyonu ise çapraz bir tabloya da istediğiniz verileri doldurma imkanı sağlıyor. Aynı zamanda isterseniz sadece tam sayıda üretebiliyor. Böyle options'ları da var. Özellikle biz örnek dosya oluştururken bu türden e, fonksiyonlardan çok fazla faydalanıyoruz.
Aralık birleştir, concat fonksiyonu. E, metni birleştiri biliyoruz. Yani e, birleştir fonksiyonu biliyoruz. Özellikle metin birleştirme işlemlerinde kullanıyorduk. Aralık birleştirin birleştirden farkı, biz birleştiri kullanırken iki hücreyi, ayrı hücreyi seçebiliyorduk. Şimdi ayrı ayrı range'ler, yani alanlar seçebiliyoruz. Örneğin A ikiden A ona kadar birleştir, B ikiden B ona kadar şeklinde alan seçimi de yapabiliyoruz. TEXTJOIN kavram olarak birbirine çok yakın, metin birleştir. Burada ise şöyle bir avantajı var TEXTJOIN'in. Yine e, metin, aralık birleştire ya da birleştire benzer kullanmak da mümkünken sütundaki bir veriyi bir açıklama gibi bir hücrenin içine toplamak istiyoruz örneğin. Örneğin e, kaç bir ürün kaç değişik şehre satılmış. E, bunu e, bulduk. Bunu ürünün yanındaki bir hücreye o değişik şehirleri üç tane ise üç tanesini arada virgül olarak tire koyarak e, bir araya getirmekte de kullanabiliriz. E, metin birleştir fonksiyonu da alternatif çözümler için e, raporlamalarda bizim işimize yarayacaktır.